Adet gecikmelerinden korkalım mı?
Tabi adet gecikmesi, sık adet görme, ara kanama hepsini adet düzensizliği çatısı altında topluyoruz. Adet düzensizliklerinin çeşitli sebepleri var. Organik sebepler, yani elle tutulur, gözle görülen sebepler ya da işte hormonal kanama, pıhtılaşma problemleri gibi. O yüzden detaylı bir değerlendirme şart.
Sık adet geçirmek mi sıkıntılı yoksa gecikmesi mi daha sıkıntılı?
İkisi de problem.
Dışarıdan prim ödeyerek mi emekli oldunuz, normal yolla mı emekli?
Tabii ki. Hepsi diyorum ya, şimdi bir kadının 21 günle 35 gün arasında adet görmesi lazım. 21 ve 35'ten kasıt bir adetin birinci günüyle öteki adetin birinci günü arası. Birinci kural bu. İkinci kural kanama günü sayısı. Kanama günü de 2 ila 8 gün arasında olması lazım. Üçüncü ise kanamanın yoğunluğu. Kanamanın yoğunluğunu ölçmenin herhangi bir yolu yok. Buradaki tanım şu: günlük aktiviteni bozacak düzeyde kanamanın olmaması lazım. Yani atıyorum bir sinemaya gideceksin, bir aktiviteye katılacaksın. Kanaman var diye sen buradan çekinip sosyal hayatını kısıtlıyorsan o da bir kanama düzensizliği tanımı içerisinde alıyoruz.